En son kim geldi buraya?
Bildiğim kadarıyla polislerden başka giren yok. Ben emekli oldum Yağmur Hanım. Ama bu durumlardan dolayı ara ara gelip polis ve maliyeye bilgiler verdim. Sadri Bey vefat etmeden önce bunu bana bıraktı.
Nedir bu?
Zamanı geldiğinde size vermemi istemişti. O zaman buna pek anlam verememiştim ama alıp sakladım. Sadri Bey'in kaybının yeri doldurulamaz Yağmur Hanım. Bunu size vermek için acele etmememin sebebi de acınızın biraz olsun hafiflemesini beklemekti.
Siz içinde ne var biliyor musunuz?
Maalesef. Kendinize çok iyi bakın Yağmur Hanım.
Teşekkürler.
İyi misin?
Yahu ne demek düşünemedim, ne demek düşünemedim. Sadri kadına yüklü miktarda para veriyor. Kaydı yok. Yusuf o parayla ameliyat olmuş.
Ya bunun sizinle ne alakası var Çetin Bey?
Ben yüz yüze anlatacağım sana. Yüz yüze konuşmamız lazım bunu. Sen şimdi bana bak. Şu kadının adını soyadını bir söyle bana. Bir de öğren bakalım parayı nasıl almış. Adı ne?
Hayatı kabusa çeviren kasırga şimdi Küba ve Florida yönünde ilerliyor.
İstanbul Bağcılar'da psikolojik sorunları olan bir anne çocuklarının üzerine kapıyı kilitleyerek alışverişe gitti.
Al bakalım. Hadi oğlum oynama, buz gibi yaptın balığını. Hadi.
Henüz belirlenemeyen bir nedenle evde çıkan yangında iki kardeş yanarak feci şekilde can verdi. Şimdi akıllara iki soru geliyor. Yaşanan bu facia bir ihmalin sonucu mu yoksa bir cinayet mi?
Ali! Oğlum ne oldu? Ne yapıyorsun? Niye atıyorsun balıkları yerlere? Niye? Aa, şu hale bak. Ne yap? Ali! Ali!
Oğlum yavaş.
Ali! Ali! Ali!
Ali!
Ay Suna bir dur. Ay ne oldu? Ha?
Ya balıkları devirdi diye kızdım, o da kaçtı.
Ya bırak gelir. Mahalleyi senden benden iyi tanıyor. Gel telaşlanma. Hadi gel. Gelir gelir telaşlanma.
Allah'ım ya. Ay Allah'ım ya.
Yağmur, kızım. Aslında sana bunları yüz yüze söylemek isterdim ama son günlerde aramız pek iyi değil. Sen haklı olarak çok kızgınsın bana. Ha, bu arada sakın bana söylediklerin için pişmanlık falan duyma. Her kelimesini hak ettim. Bana ihtiyaç duyduğun zamanlarda yanında olamadım. Ama sen, ben yanında olmasam da, bir yerlerde tek başına da kalsan da her şeyi yapabilecek güçtesin. Bunu biliyorum. Yağmurum, canım benim. Seninle gurur duyuyorum. Hani bir gün, ne bileyim, uzak kalırsak en kötü ölüm var işte biliyorsun. Sen güçlü olacaksın. Tek başına, dimdik. Bu hayatta senden daha kıymetli bir şey yok, tamam mı? Ona göre yaşayacaksın.
Hatırlar mısın? Sen küçük bir kızken en sevdiğin kitap. Mavi Tüy. Hayat senin alıştırma defterindir. Oraya saçmalıklar veya yalanlar yazmakta veya sayfalarını yırtmakta özgürsün.
Veya sayfalarını yırtmakta özgürsün. Unutmamış. En sevdiğim kitaptı.
Seni çok seviyorum. Bunu hep hatırla.
Tamam ağlama. Bak sen bana kırgın gitti diyordun. Ama seninle vedalaşmak için böyle bir yol tercih etmiş. Küs değilmiş sana. Ölene kadar saklayabileceğim bir şey bırakmış. Ben de sana bir şey almıştım. Ama vermek için zaman bulamadım. Al sana işaret.
Teşekkür ederim. Şimdi babamın söyledikleri, bu kolye, tuhaf ama bilmiyorum, hafiflemiş hissediyorum. Çok kızgınım, çok kırgınım. Ama ne bileyim işte. Takar mısın?
Çok yakıştı.
Hava alalım mı?